أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretun Nahl yetmiş dokuzuncu ayet-i celilenin tefsirinden devam ediyoruz. Elem yarav, onlar bakmıyorlar mı ile tayri, kuşlara, musahharatin, muzellelatin, ha, yani e, bir bir itaat içindedirler. Ha, yani yapılma, onlardan istenileni yapıyorlar, istenileni yapıyorlar. Bir cevi sema, ha, semanın boşluğunda, havada, ha, elem yüşahidu, ha, bakmıyorlar mı et-tuyure, ha, o, göz, o kuşları görmüyorlar mı? Kuyu, o kuşlar ki muzellelatin, musahhara, muzelleldirler tayaran, yani ha, uçmaya sonra hazırlanmış, uçmaya da sonra uçma kabiliyeti verilmiş onlara. Yani onların elinde değil ha. Yani muzellel edilmiş, Allah tarafından uçmaya sunulmuş. Yani uçma söyle e, e, kabiliyeti verilmiş. İn fi zalikel feda'il vasi, o feza, feza, feza diyorlar ya, o geniş feza beyne sema vel ard, sema ve ard arasındaki o boşlukta ha, yani uçmaya hazırlanmış. Ma yumsikuhunne, onları tutmuyor illallah, Allah'tan başka. Yani onları yukarıdan aşağı nasıl düşmüyorlar? Ey ma yumsikuhunne anis sukut, onları tutmuyor anis sukut, düşmekten, inde kabdi ecnihatihinne. Ha, o ne söyle kanatlarını kab geldiklerinde ve bastiha açtıklarında, kab, he, kapattıklarında bir, bir çırpıyorlar ya kanatlarını böyle kapatıyorlar, açıyorlar, kapatıyorlar, açıyorlar. O anda Allah Teala onları e, düşmekten e, tutuyor. Ma yumsikun, onları tutmuyor anis sukutu, düşmekten, inde kabdi ecnihatihinne. Ha, o kanatlarını e, kapattıklarında ve basi açtıklarında, kanatlarını çırptıklarında, ha, yani Allah Teala onları tutuyor. Ma yumsikun illa huve subhanehu. İnne fî zâlike, muhakkak bunda la ayatin, ha, birçok deliller var. Allah Teala'nın varlığına, birliğine, kuvvet kudretine, li kavmin yu'minun. Mümin, iman edenler için tabi. Yani kalp gözü açık, açık olan, iman ehli olan. E inne fî mâ zükire le ayatin zahir. Fî zâlike mâ zükire. O zikir olunan işte o mesela daha önce de zikir olmuştur. Ceale lekum vallahu ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemune şey'en ve ceale lekum sem'a vel absara felem yaravin. Yani bu bahs olunan ha, o mesela mahluklarda Allah'ın onları o şekilde yaratmasında ayetler var. İnne fî aya inne fî ma zükire ayatin zahireten. Apaçık ayetler ve alamatin bahireten. Apaçık alametler, göz alıcı alametler var. Ala vahdaniyeti Teala, Allah'ın varlığına, birliğine. Kimin için? Li kavmin, o kimseler ki yusaddikune bi vücudi, Allah'ın varlığını tasdik ediyorlar. Allah-u Teala vardır, iman ediyorlar. Allah'ın varlığını tasdik ediyorlar. Ve bima caat bi Resulullah, Resullerin, Allah'ın Resullerinin getirdiği şeyi tasdik edenler için, ha, iman ehli olan kimseler için, ha, bu zikir olunan şeylerde, bahs olunan şeylerde apaçık ayetler, deliller e, vardır. Vallahu ceale lekum min buyutikum sekenen. Allah-u Teala ceale kılmış lekum sizin için min buyutikum evlerinizden seken mesken, yani kalacak yer. Hada ta'dadun li ni'amillahi alel ibad. Bu ta'dad sayıyor. Allah-u Teala saymasıdır. Ni'amillah, nimetlerini kulların üzerinde saymasından. Yani daha evet, nimet zincirinden birisidir yani. Ey ceale lekum hadil buyute. Bu evleri size kılmış minel haceri taştan vel medeni topraktan yaptığınız evleri sizin için kılmış liteskunu fiha. Ha, siz orada kalmak için, sükunet etmek için eyyâmen mukâmikum fi avtanikum, vatanınızda kaldığınız müddetçe, kaldığınız günlerde, ha, vatanınızda ikamet ettiğiniz günlerde o evlerde ne söyle sakin olmak, yani kalmak, o evlerde oturmak, istirahat etmek için, dinlenmek için size o evleri yaratmış. Ve ceale kılmış lekum sizin için min culudil en'ami, o evcil hayvanların derilerinden buyuten evler kılmış. Evcil hayvanın derilerinden. Ey ceale lekum buyuten uhra, başka evlerde taş, topraktan bir de ayrı evler kılmış. Ve hiyel hiyamu vel kubabu, çadırlar, vel kubabu kubbeler, yani kubbe şeklinde olan, hı?
Türbe. Kubbe şeklinde olan türbe.
Türbe değil. Yani bak şimdi, şimdi el muttahadet bak hazırlanmış, yapılmış, yapılmış mineşşari ha
Tüyden.
şeyin keçi keçi kılından, şer kıl, keçi kılından o çadırlar, o sonra o e, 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 o, o, o şey çadırlar var, yörük çadırlar, yörük çadırları. Neyden yapıyorlar? Ha, müttehade kubab, kubbe şeklinde çadır. Yani hıyam o normal e, sivri uçlu olan çadırlar. Kubab kubbe şeklinde olan e, söyle çadırlar. El müttehadetu e, e, yapılmış, yapılmış, hazırlanmış mineşşani kıldan ve sufi yünden vel veberi deve tüyünden. Ha. Deve tüyünden o yörük çadırları ya.
Allah Teala onu da sizin için kılmış. Yani o, o, o bu, bu tür evler, yani ev, bu çeşit böyle, böyle bu çeşit ev de size yaratmıştır. Testehhifunaha, o evleri mesela yani hafif görüyorsunuz. Yani mesela hafif sürüyorsunuz yevme za'nikum, ha, göçtüğünüz gün ve yevme ikametim, kaldığınız gün. Yani hemen onları top, toparlıyorsunuz, böyle beraberinizde taşıyorsunuz evleriniz ha. Çadır ya taşıyorsunuz. Yeri geldiğinde kuruyorsunuz. Yani testehifune hamla ve nakla, bak o evlerin taşımasını, naklini fi esfar seferlerinizde hafifliyorsunuz. Yani sizin üzerinize hafif geliyor. Ha, taşıyorsunuz o evler ve hafifetun aleykum. Sizin üzerinize hafiftir fi evkati sefer vel hader. Ha, sefer zamanında hader, ha, hazır olduğunuz yer bir yerde ikamet edecekseniz hemen kuruyorsunuz. Sefere gittiğiniz zaman topluyorsunuz, beraber götürüyorsunuz. Evler ya, çadır evler işte. Ve min aswafi ceale min aswafiha, o ne söyle en'am, yani o evcil hayvanların yününden ve evbariha, bak aswafiye yün koyunların ve evbariha tüyler o deve tüyü ve eş'ariha o hayvanların kılları, o keçi. Heh. Ne ne yaratmış Allahu Teala o yünlerden, deve tüyünden, keçi kılından esasen ev eşyası. Bak ce'ale lekum min sufil ganem, o hayvanların da söyle e, yününden, e, ganem yani, yani koyun, koyun yününden ve vebril ibli deve tüyünden ve şa'ril mazi, ha, e, keçi kılından ne yıkılmış ma telbesun giyeceğiniz ve tefrişun sereceğiniz bir buyutakum evlerinizi sereceğiniz sergiler. Eskiden palas var mı? Vardı ya, palas yapıyordu, keçe yapılıyor. Yani onlar halı yapıyor, hatta halı bile yapılıyor yani yünlerden. Ha, yatak yapılıyor. Yani e, ev eşyası ve metaan, ha, yani sizin için faydalanacağınız eşyalar ilahin belli bir zamana kadar tentefiun faydalanıyorsunuz ve tetemettaune biha, onlarla ne söyle e, yararlanıyorsunuz ilahinil mevt, belli bir zaman ki ölüm ölüm zamana kadar faydalanıyorsunuz. Faydalandığınız şeyleri o hayvanlardan sizin için yaratmış. Vallahu ceale lekum mimma halaka zilalen. Yani hayvanların eti, sütü, ondan sonra onun e, söyle o e, yağ, yağları, sütleri, kaymakları, onun dışında bir de hayvanların ne söyle e, yününden, kılından, tüyünden sizin için ev eşyası, giyecek, sergi, serilecek şeyler yaratmıştır yani. Yani ya bunlar hep Allah'ın nimetleridir. Ha, Önceki zamanlarda bu aynen işte dedelerimizin o önceki geçmiş zamanlarda aynen bu hepsi, hepsi vardı yani ha. Ha, bu zaman da öyle yani en kıymetli halılar yünden olan halılardır. Şimdi naylon maylon çıktı ha, ama yine o en kıymetli şeyler elbiseler yine yünden olan işte deve tüyünden ha, yani doğal, hiçbir zararı yok. Ha, İnsanın vücudundaki elektriği alıyor. Yani o yün, o kıllar, o tüylerde aynı zamanda sağlık var. Ha, bunlar Allah'ın yarattığı doğal şeylerdir. Yani hiçbir zararı yok. Ha, hep mesela faydası olan şeylerdir. Vallahu cealekum mimma halaka zilalen. Allah Teala kılmış lekum size mimma halaka yarattığı bazı mümini mesela badiye yarattığı bazı şeylerden zilalen size gölgelik yaratmış. Cealekum mineşşecer. Bak yarattığı ağaçtan, vel cebeli dağdan, vel ebniyeti binalardan ve gayriye başka şeylerden ne yaratmış size? Da, o dağlardan, ondan sonra ağaçlardan binalar zilalen. Ya gölgelik, gölge yaratmış ya. Allah-u Teala ağaçlardan size gölge yaratmış. Dağlardan gölge yaratmış. Evlerden gölge, Allah gölgeyi yaratmış ki tettekûne biha. Onunla sakınırsınız. Harre şemsi, güneşin sıcaklığından korunursunuz. Gölge, gölge. Güneşin sıcaklığından nereye kaçacaksın? Gölge. Ve ceale lekum kılmış sizin için. Gölge olmasaydı insan nereye sığınırdı yani? Ha, ceale kılmış lekum sizin için minel cibali dağlarda eknanen. Eknan o mesela oy, oyuk oyuk. He? Ceale lekum fil cibali mevadi'a. Ha, sizin için kılmış dağlarda öyle yerler ki teskunune fiha. Orada sükunet ediyorsunuz, kalıyorsunuz. Kel kuhufi mağaralar gibi, vel husuni kaleler gibi. Yani o dağ, sonra oyuklar. Kâle Razi, İmam Razi demiş lemma kânet biladul Arab, Arap memleketleri, Arap beldeleri, memleketleri şedidetel har, çok sıcak olduğu için ve hacetum ila zilli, onların ihtiyacı gölgeye ve def'il harri, harareti def etmeye şedidetun felihâde zekere teâlâ hâdil maaniye fi ma'radin ni'metil azime. Allah Teala bu manaları zikretmiş fi ma'radi makamin ni'metil azime. Ma'rad. Ma'rad yani o büyük nimetlerin gösterdiği yer, büyük nimetleri izhar ettiği yer. Ha. Ha?
Sunduğu.
Sunduğu yer. Ha. Hı. Ne güzel. Vallahi Arap memleketleri tek değil. Yani bu bizim memleketlerde, doğu memleketleri de öyle. Şimdi yaz yazın ortasında gölge olmasa insan nasıl idare eder? Ve ceale kılmış lekum sizin için serabile, ha, giysiler, giysiler, elbiseler, tekikumul harre, ha, o giysiler ki sizi koruyor sıcaktan. Ceale lekum siyab elbise. Sizin için elbise yaratmış minel kutni, ha, e, pamuktan ve sufi yünden ve ketani ketenden O elbise yaratmış ki litahfazakum, o elbiseler sizi korusun diye minel harri, sıcaktan, vel berdi, soğuktan. Vektefa bi zikril harri el berdi. Ha bak, iktifa yetinmiş zikrin har demiş, o elbiseler sizi sıcaktan koruyor. Halbuki soğuktan da koruyor. Sıcaktan koruduğu zaman soğuktan daha iyi koruyor. Niye? Lidelati lafzı aleyh. Çünkü anlaşılıyor orada insan yani aklıyla biliyor yani o elbiseler bizi sıcaktan da koruyor, soğuktan da koruyor. Ve serabile, ha, bazı ne söyle serabil e, o tam giysi yani tam baştan aşağı. Terkikum, sizi koruyor, be'sekum, so, savaş savaş ve duruan, bak zırhlar yaratmış sizin için. Tüşbihü siyabe, aynı elbiseler gibi. Elbiselere benzeyen zırhlar, tettekûne biha, onunla, onunla korunuyorsunuz. Şerre a'daikum, düşmanın şerrinden fil harbi, savaşta. Kezalike yuttimu ni'metehu aleykum, işte böylece misah ma halakadil eşya lekum ve en'ama bi aleykum fe innehu yutimmu ni'mete dünya ve din aleykum. İşte böylece bak görüyorsunuz ya, Allah nimetlerini tamam ediyor sizin üzerine. Tam nimet, tam nimet. Misle ma halakadil eşya lekum. Nasıl bu şeyleri size yaratmış ve en'ame biha aleykum, ise sizin üzerinize nimet etmiş. Fe innehu Allah yutimmu, ha, tamamlıyor nimete dünya ve din aleykum. Dünya ve din nimetini sizin üzerinize böylece tamamlıyor yani. Ha, Allah Teala nimeti tam veriyor yani. Ha, öyle eksik noksan yok. Veriyor ki leallekum tuslimun, işte ha lealle ta'lil yani ha, yani teslim olasınız diye. Li tuhlisun lillahi rububiyete, Allah'a rububiyeti halis muhlis, rububiyeti Allah'a kılasınız. Yani halisen muhlisen ona ibadet edersin, edersiniz. Ve ta'lemu, bilesiniz ki ennehu la yakdiru ala hadhihi in'amati ahadun sivah. Bu inamların üzerine hiç kimse kadir değil Allah'ın dışında, tamamen ona teslim olmak için. Fe in tevellev, yok. Ha, ya in, in tevellev tetevellev, arkanızı dönerseniz, ha, yani yüz çevirirseniz, ha, Allah'a teslim olmazsanız, Allah'ın dinine nasıl yönelmezseniz, fe innema aleykel belâ'ul mubin. Yani onlar ya, ya Habibim, yani onların hiç kimse kimseye zarar veremezler, kendilerine zarar verirler. Sana ne var? Yani sana zarar ver, yok. Fe innema aleykel belâ'ul mubin. Ancak senin üzerine apaçık tebelag, tebliğ. Selam teslim gibi. Tebliğ var. Apaçık tebliğin. O senin görevin odur. Görevini yapmışsan artık ne söyle, başka bir şeyden sorumlu değilsin. Fe in a'radu anil iman, ya ondan imandan Ha, tevellev ha. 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 Onlar imandan vazgeçseler, imana yüz çevirseler, ve lem yu'minu bima ci'tum bihi ya Muhammed, senin getirdiğini ha, ne iman etmeseler, fela darara aleyke. Ah, ha, o cevap odur ha. İntevellev fela darar. Senin üzerine hiçbir zarar yok. Sana hiçbir li'enne vazifeteke et-tebliğu. Sen gaye vazifen, sen görevin tebliğdir. E ve kad bellagte risale ve eddeytel emane. Sen risaleti, o elçiliği ulaştırdın. Ha, emaneti yerine getirdin. Sen başka sorumluluğun yok. Ha, ha. Gitsin onlar artık düşünsün yani kendi akıbetlerini. Ya'rifûne ni'metallah. Allah'ın nimetini tanıyorlar, tanımıyorlar değil. Sümme yunkirunaha, işte onu inkar ediyorlar. Nasıl? Yani onun nankörlük yapıyorlar. Ya'rifu haulâ müşrikûn ni'amallâhil adide. Bu müşrikler Allah'ın o, o, sa, nasıl söyle, o müteaddit, o çok birçok nimetlerini biliyorlar. Elleti en'ame biha aleyhim, o nimetler ki Allah onların üzerine yapmış. Ve ya'telifune, yeri gelince, yeri gelince itiraf ediyor bi enne min indillah. Bu koyunları kim yarattı? Allah yarattı. Ha, sizi kim yarattı? Allah. Bu dağları kim yarattı? Allah. Tamam. Sümme yunkirune, ama inkar ediyorlar ya. Nasıl bir ibadetim gayren mun'im işte. Mun'imin gayrisine ibadet etmekle inkar oldu işte. Ha. Onu bırakıp başkasını. Ya size nimet veren Allah. Sizi yoktan var eden Allah. Ha, hali hazırda da size rızk veren Allah. Ha, ruh veren Allah. Evlat veren Allah. Nasıl söyle? E, mal veren Allah, mülk veren Allah. Peki siz niye Allah'ı bırakıp başkasına ibadet ediyorsunuz? İşte bu nankörlüktür, ha, bu kalleşliktir, bu yavşaklıktır. Ve kâle Sudi ni'metullahi hiye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ha ya'rifun, ha İmam Sudi de Allah razı olsun. Ya'rifun ni'metallah. Allah'ın nimeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyorlar. Arafu nübüvvetehu. Ha. Ha, onun nübüvvetini tanımışlar, bilmişler. Onun hak peygamber olduğunu bilmişler. Sümme cehaduha ve kezebu. Ha, o nübüvveti inkar etmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekzip etmişler. E, bu onların da söyle e, işte ne kadar inatçı oldukları, işte ne kadar e, e, dik başlı oldukları, ne kadar nankör olduklarının delilidir. Ve ekseruhumul kafirun. Yani ekseruhum yemutuna kufar. Allah. Bu, bu bugün için değil, o gün için değil, bugün de aynıdır ha. Bugün de aynıdır ha. Ekseruhum yemutuna kufar. Birçoğu kafir olarak ölecek ve fi işaretun, işaret var ila enne ba'dahum yehtedil İslam. Bazıları İslam'a hidayet olacak. Ve emma ekseruhum, birçoğu fe musirruna al küfr ve dalal. Ha, küfür ve dalal üzerine ısrar eder. Bugün de öyle. Yani çoğu insanların çoğu kafirdir. Euzubillah.
Ve yevme neb'asu min kulli ümmetin şehiden. Yevmel kıyameti nahşurul halâika lil hisab. Yevme yani e, uzkur yevme yine mef'uldür fiil. An, an o günü ki neb'asu göndereceğiz min kulli ümmetin şehiden. Yevmel kıyameti nahşurul halâika lil hisab. Bütün mahlukları hesap için haşr edeceğiz, cem edeceğiz ve neb'asu göndereceğiz. Çıkar min kulli fi kulli ümmetin nebiha. Yani çıkaracağız her ümmete peygamberini yeşhedü aleyha bil iman ev'l küfr. Her ümmetin peygamberi onun ümmetin üzerine şehadet edecek imanla veya küfürle. İşte iman edenlere şa- imanla şehadet edecek, küfür edenlere küfürle şehadet edecek. Sümme la yu'ze demek her peygamber kendi ümmetinin sorumlusudur. Kendi ümmetinin temsilcisidir. Ha, e, nasıl söyle? Ve kendi ümmetinin şahididir. Sümme aa, peygamber şahitlik verdikten sonra demek ki bundan bak anlaşılıyor bizim amellerimiz hep bizi hep bütün amellerimiz peygamberimize arz olunuyor. Bak şahit oluyor. Yani bütün amellerimizden peygamberimiz vakıftır yani ha bütün amellerimiz ona sunuluyor ha. Kim filan, kim o filan oğlu filanın ameli budur, filan oğlu filan ameli budur. Hepsi onun ya, ya nasıl şahitlik verir yani? Ya bilmeden şahitlik mi olur yani? Ya amellerimiz sunuyor, sunuluyor peygamberimize. Peygamberimizin bizden haberi var. Ha. Sonra ondan sonra la yu'zenu izin izin verilmeyecek lillezine keferu. Ha. La yu'zenu lillezine keferu fil i'tizal. Ha, izin o kafirlere özür dilemek için izin yani konuşmaya izin verilmeyecek. Özür dile ya ya Rabbi kusura bakma. لِأَنَّهُمْ يَعْلَمُونَ بُطْلَانَ وَكِذْبَهُمْ. Onlar da o özrün yalanı yalan olduğunu biliyorlar. Ne özrü yani? Bilmiyorduk diyecekler, biliyorlar. E, bizim imkanımız yoktu. Ya, imkanlar vardı. Yani yalan yalan konuşacaklar. Yalan da özür, izin verilmeyecek. وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Ha, la yutlabu minhum en yesterdav rabbahum. Ha, Rabbini razı yani onlar isti'tab yani Allah'ı razı etmek, onu mesela ondan özür dilemek, ha, onu razı etmek. La yutlabu en yesterdav rabbahum bi kavlin ev amelin. Ha, secde secdeye kapanacaklar. Ha, Allah'ın huzuruna ne söyle e, tezellül hudu edecekler. Yok. He. Fakat fate, çünkü o favt olmuş, artık gitmiş evanul itab. Ha, o sitem zamanı vel istirda, ha, artık Allah'ı kendinden razı etme zamanı. Yani onların hakkı aleyhimul azab yani. Ve caa vaktul hesab vel ikab. Artık ha, hesab ve ikab zamanı gelmiştir. Ha.
Kâlel Kurtubi el-utba, utba nedir? Utba hiye rucu'ul ma'tubi aleyhi ila ma yurdil atibe. Bak. Utba budur. Ma'tubi aleyhi yani o sitem olunan neye dönmesi, ila ma yurdil at, sitem edene, razı edene eden şeye dönmesi ha. Sitem olunan ha, sen birisini sitem ediyorsun, bu yaptığı hata ya niye yapıyorsun, yapma, o utba yapıyor, dönüş yapıyor, utba. Yani o ne yapıyor? O senin onun üzerine sitem ettiğin o kötülüğü bırakıyor, seni razı edecek amelleri yapıyor. Utba odur ha. Yani onlardan artık utba talep edilmeyecek. Yani gelin ya Rabbinizi razı edin artık, yani Allah'a razı eden ameller yapın, Allah sizi affetsin, yok. Artık onlardan o istenmeyecek. Utba hiye rucu, dönmesi, el ma'tube aleyhi, işte o mahkum olan ha, neye dönmesi, illa ma yurdil atibe, hakimi razı edecek şeylere. Ve aslul kelimeti, kelimenin utba minel atbi. Atb nedir? Ve hiyel mevcidetu, mevcidetu öfkelenmek, gazap etmek, mevcidetu öfkelenmek, gazap etmek. Fe izâ vecede aleyhi yukal atebe. Bak, ona öfkelendiği zaman atebe. Filan, filan kes filan kesene vecede aleyhi atebe, yani ona öfkelendi. Ve izâ raca'a ila meserretike, o sen öfkelendiğin adam dönerse ila meserretike, seni sevindiren şeye, senin rızana, fakat a'tebe, o i'tab etmiş, dönüş yapmış. Ha, ve izâ ra'ellezîne zalemul azâbe فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ. İzâ ra'el müşrikûn, müşrikler gördüğü zaman azabı cehennem, فَلَا يُفَتَّرُ, azabı gördüklerinde فَلَا يُفَتَّرُ, gevşemeyecek anhum, yani e, kesilmeyecek saaten vahideten, bir saat bile kesin. وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ لَا يُؤَخَّرُونَ وَلَا يُمْهَلُونَ, onlara ertelenmeyecek, ya bizi biraz ertele falan yok, öyle la yuakharun ve la yumhalun, onlara mühlet bile verilmeyecek. Ve izâ ra'ellezîne eşrekû şurakâhum, ha o kıyamet gününde ha izâ absarel müşrikûn, müşrikler gördüklerinde şurakâhum ellezîne kânû kânû ya'budûnehum fid dünya, bak o ortak Allah'a ortak koştukları, ellezîne kânû ya'budûn, dünyada ibadet ettikleri ortakları, Allah'a ortak koştukları kimseyi gördüklerinde ve yez'amûne, ki dünyada ennehum şurakâhum Allah fil dünyada öyle zannediyorlardı, öyle inanıyorlardı ki onlar Allah'ın ortaklarıdır. He, uluhiyette o kıyamette onları gördüklerinde kalu müşrikler, müşrikler Rabbena haulâi şurakauna, işte bu bunlar bizim ortak koş, biz sana ortak koştuklarımız kimselerdir. Ellezîne kunna ned'u, yani ned'uhum, Onlara ibadet ediyorduk min dunike sen gayrinde. Ey haula ellezine abednahum min dunike. Onlara ibadet etmiştik min dunike sen gayri. Seni bırakıp onlara ibadet ettiğimiz işte ortaklardır. Kâlel Beydavi ve hâzâ i'tirafun minhum. Ha, bu itiraftır ki bi ennehum kânû muhtiîne fî zâlike. Ha, yani bununla övünmeyecekler. Elbette bununla sonra itiraf edecekler. Biz yanlıştık ya Rabbi. Bu, bunları ortak koşuyoruz. Bunlar da senin kullarındır. Ha, ve iltimasun. Ya mesela onlardan birisi Hazreti İsa'dır. İsa Aleyhisselam ortak koşuyor. Özel Aleyhisselam ortak mesela. Yani ha, ya Rabbi biz bunları sana ortak koşmuştuk ama biz yanlışız. Yani onlar senin huzurunda iki büklüm olmuş ya. Biz biz yanlışmışız yani. Yani yanlışlıklarını itiraf ediyorlar. Ve iltimasun li tahfifil azab. Orada yani bir azabın tahfif etmek için bir e, yol arıyorlar. Bir, bir arama içindeler yani. Nasıl yapalım? Bir arama talep ediyorlar ki azap tahfif olsun. فَأَلْقَوْا اِلَيْهِمُ الْقَوْلَ اِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. O, o şuraya ortak koştukları o şerikleri onlara kavli atacaklar. Yani onlara cevap verecekler. اِنَّكُمْ vallahi siz yalan söylüyorsunuz. Yani siz yani biz nasıl Allah haşa haşa biz nasıl Allah ortak oluyoruz? Siz yalancısınız. İnnekum kesinlikle siz lekâzibun yalancısınız. İnne bak lam cümle ismiye ey ecabum bir tekzib ya ortak ortak olarak onlara ibadet ettikleri. Meleklere ibadet ediyorlar. Mesela peygamberlere ibadet etmişler. Yani onlar ecabuhum onlara cevap veriyor. Bir tekzibi fîmâ kâlû. Fi takrir ve tekid. Ha. Onları tekzip ediyorlar. Takrir ve tekid, tekid içinde innedir, lamdır işte. Ve zâlike mimma yucibu ziyadetel gammi vel haseti fi kulubihim. Bu Bu o onların öyle cevap vermesi ve onları tekzip etmesi, ha, onların gam, o kederlerini ve hasretlerini artırıyor kalplerine. Daha çok yani hiçbir umutları kalmıyor, hiçbir umutları kalmıyor. Ha, tam, daha çok mahkum oluyorlar. Ve elkav ilallahi yevmeydin seleme. Allah'a atacaklar o gün teslimiyeti, yani Allah'a söyle e, sunacaklar. Allah'a teslim olacaklar. İstesleme teslim olacak. Ulaike zalimun. O zalimler li hükmüllahi teala. Ah, tamamen teslim olacaklar Allah'ın hükmüne. Ba'del iba imtina ettikten sonra vel istikbar fi dünya, dünyada istikbar, tekebbür ve imtina ettikten sonra baş kaldırır, boyun eğmedikten sonra ha, o gün Allah'a tamamen boyun eğecekler. Allah-u Teala teslim olacaklar. Ve dalle anhum gayb olacak, kaybolacak. Ma kanu yefterun iftira attıkları o uyduruk ilahlar hiçbir şey kalmayacak. Yani ilah dedikleri şeyler artık meydana çıkacak ki ilah değil. Dalle O iddiaları, o ne söyle zanları, itikadları tamamen boşa çıkacak ya. E betele, batıl olacak ma kanu yu'emmilun. Ha umdukları, ha umdukları nedir? Min enne alihatehum, ki ilahları teşfe'u lehum indallah. Allah'ın yanında onlara şefaatçi olacaklar. Aha. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.